Kastamonu televizyonu takipçileri hepinize İnebolu'dan merhaba.
Oha dur o. Ne diyorsun?
Bakın bir kere şu güzelliğe bakın. Atlanla gelin arabanıza bir saat.
Ha biz.
45 dakika bir saat. Şurada da düğün var onu göstereceğim size. Neyse selektör yapayım dur.
Gel serbest.
Çektim şarabı, öptüm arabı. Hadi var ol. Kastamonu Belediye Başkanı koçakçılığı yasaklaya dursun. İçeride koçak oynadı ya sizi şikayet edeceğim. Vallahi düğünün sahipleri bizi buldu. Yok abi ne şikayeti ya hepimizi seviyoruz. Var ol. Oo! Var ol. Peki gayrı gidiyoruz biz. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Abi şunu
Tutabileyim mi?
tutuver şöyle.
Güne doğru mu tutuyorsun sana doğru mu?
Falan ne şey. Şunu bakayım. Şuradan düğün, düğün arabasını da gösterelim. Sevgili takipçilerimize.
Damperi kaldırmış bak damper yap. Damperi de çek damper.
Aa, kamyona bak kamyona.
Damperi kalkuk çekmesi tabi bazı mesajlar içeriyor olabilir.
Ay, la düğün azıcık ucundan yazıyor la. Sünnetmiş.
Vabis.
Damper zaten onun için kalkuk.
Peki sevgili takipçiler görüşürüz. Hadi Allah'a emanet olun.